Merhaba arkadaşlar, C Sharp dersimize hoş geldiniz. Bugün e, C Sharp'ta StreamReader metodundan bahsedeceğiz. E, İlk olarak şöyle bir butonumuz, bir de text box'ımız var. Butonumuza çift tıkladığımız zaman şöyle bir ekran gelecek karşımıza. Bu StreamReader metodunu çalıştırmamız için şuraya using system dot I O, ben zaten bunu daha önceden eklemişim. Şunu eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. E, StreamReader fonksiyon metotlarına, StreamReader'ın e, özelliklerine erişebilmemiz için. Daha sonra şöyle başlayalım. Open File Dialog diyorum. Bu Open File Dialog konusunu otuz dördüncü dersimizde bahsetmiştik. Ne yapıyordu bu Open File Dialog? Yani mas-, bilgisayarımızdaki herhangi bir dosyaya ulaşmamızı sağlıyordu. Dosyaların basitçe özelliklerini değiştiriyorduk bu fu-, metotla. Her neyse, Open File Dialog dedim. Buna bir değişken ismi oluşturdum. Eşittir New Open File Dialog. Şöyle nokta virgülümü de koydum. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bildiğiniz üzere O P L uzantısıyla ben Open File Dialog'un bütün özelliklerine erişebiliyorum. Her neyse, şöyle devam edelim. If diyorum. Ee, şöyle iki kere tab'a basarsanız direkt if'in, e, parantezleri, süslü parantezleri açılmış olur. Kolaylık sağlar size. If'ten sonra iki kere tab tuşuna basmanız gerekir. If dedim. O P L nokta show dialog, show dialog eşit eşit ne diyorduk? E, dialog result, dialog result nokta ok diyoruz arkadaşlar. Bunu zaten, e, Open File Dialog dersinde yapmıştık. Burada bir hata aldık, bakalım. Pardon, şunun parantezlerini unutmuşuz. Daha sonra şimdi asıl StreamReader'ı burada kullanacağız. StreamReader diyorum. S T R diyeyim bunun değişken ismine. Eşittir new StreamReader parantez içinde arkadaşlar şöyle diyoruz. File diyoruz. Bu file bizim erişeceğimiz dosya. Nokta open read diyoruz. Anlatacağım bu neden open read dediğimi. Daha sonra parantezi açıyorum. O P L nokta file name diyorum. Bu kadar. E, bu zaten O P L nokta file name ne demekti? Dosyamızın bulunduğu adresin yeri. Mesela, e, Ne olabilir? Masa üstünde olur. Bir tane belgenin içinde olur. Onun e, adresini tutu adresini veriyor arkadaşlar. Bu O P L, O P L nokta file name. Son konuşamadım. Ee, daha sonra open read ne demek? Yani bu dosyanın içini aç ve oku anlamına geliyor basitçe. Yani bu ne yapıyor? Dosyanın içindeki bilgiyi bize text box'ımıza atmamızı sağlıyor. File de zaten dosya anlamında, dosyamızın dosyanın içini aç oku. Buradaki bu adresteki dosyanın içini aç ve oku anlamına geliyor bu. Ee, ne diyeyim? Fonksiyon, bu kodlar. Daha sonra text box'ımıza geleceği için text box bir nokta text eşittir arkadaşlar str diyoruz. Str nokta read file, pardon, read to end, read to end metodunu kullanıyoruz. Bir de şey yapalım. Dosyamızı pardon str nokta dispose. Bu da dosyamızı kapatma, kapatmamızı sağlıyor. Yani bu bunu yazmanızda fayda var. Yazmasanız olur ama yazmanızda fayda, fayda var arkadaşlar. Şunu anlatayım. Textbox bir nokta text eşittir str nokta read to end dedik. Bu da e, dosyamızı e, text box'ta atıyor diyeyim. Yani kısaca öyle diyeyim basit bir şekilde. Dosyamızın içeriğini text box'ta görüntülememizi sağlıyor. Bir çalıştıralım arkadaşlar. Şurada butonumuz vardı. Text box'ımız vardı. Bir çalıştıralım. Bir hata ile karşılaşmışız. Bakalım. Nokta virgül koymayı unutmuşuz bir yere. Şuraya fazladan virgül koymuşuz. Hata buymuş. Daha çalıştırdım, derledim. Butona tıklıyorum. Gördüğünüz gibi e, belgelerimdeki belgelerim açıldı. Buradan benim örnek nokta text'im var. Gördüğünüz üzere örnek nokta text'im var arkadaşlar. Buna tıklıyorum. E, örnek nokta text'imin içerisinde P H P hocam yazılıymış. Bakalım. Gördüğünüz üzere örnek nokta text'im var. İçerisinde de P H P hocam var. Ben buraya bir şeyler daha ekleyebilirim. Pro P H P hocam derim. Cevaphane derim. Fark etmez. Daha sonra bunu dosya deyip kaydedersiniz arkadaşlar. Ee, programı kapatıp bir daha derlediğimiz zaman o e, Pro P H P hocam cevaphanede eklenmiş olacak. Şöyle yine örnek nokta text'imizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi P H P hocam, Pro P H P hocam cevaphane ekranda text box'ımıza gelmiş oldu. Ee, şunu söyleyeyim. Şurada arkadaşlar H X D e, uzan e, text editörü, H X D editörünü indireceğiz. İndirme yani indirelim bu dersimizde. Download page bir sonraki dersimizde anlatacaktım da şimdi indirelim dedim. İsterseniz Türkçe, isterseniz İngilizce buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdiğiniz zaman şuradan bir açalım. Mesela ben burada e, örnek nokta text'imi açmışım. Gördüğünüz gibi örnek nokta text'imi açmıştım. Burada içerisinde eklemiş direkt. Ben bu aslında Pro P H P hocamı cevaphaneyi direkt buraya eklememiştim. Ama eklediğimiz, e, burada eklemiştim. Buraya da kendi otomatikmen eklemiş arkadaşlar. E, bu program kullanmamızın faydası olacak ilerleyen derslerimize. İler, yani anlatacağım zaten buraların ne anlama geldiğini. Sadece bu programı indirin. Editörü zaten basit bir, bir, bir megabayt bile etmiyor sanırsam. Basit bir program ama önemli bir program arkadaşlar bizim için. Her neyse, programımıza dönelim. Ee, ne yaptık bu dersimizde? StreamReader metodundan bahsettik. Dosyamızın içeriğine ulaştık ve text box'ımızı attık. Yani bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, H X D editörünü indirmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.